Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akşam kolektif açacaktık ama bunun saatini birazcık öne çekmek istedim. Neden diye sorarsanız bu kahveyi gündüz içmiştim ve enerjisinin geçmesini istemedim açık konuşmak gerekirse. YouTube'a özel uzun versiyonuyla paylaşılacak. Abone olanlara ve takip edenlere özel bir açılım olacak. Gene ufak bir böyle kesitleri de Instagram'dan belki paylaşabilirim. Duruma göre değerlendireceğiz. Cumartesi pazar bir kolektif açılımı olmayacak. Bu kolektif zaten uzun bir kolektif olacağı için size hafta sonunda yeteceğini düşünüyorum. Şimdi başlayalım bakalım. Şöyle birazcık yükselteceğim. Bir dakikanızı alayım. Birazcık yükseltmem lazım. Çünkü tavandaki ışığın yansımasını istemiyorum. Şöyle. Şimdi öncelikle bu tabloya baktığınızda şuradaki kadını gördünüz değil mi? Aslında gündüz Instagram'da o mini kolektifte bahsettiğim kadın buydu. Bakın burada da çok net çıkmış. Hatta dünkü mini kolektifimizi açtığımızda da orada da üçüncü kişi enerjisiyle çıkmıştı bu kadın demiştim ya. Bu kadın bak burada. Ve bu kadına sizin karşınızdaki kişi sırt dönecek. Yani ya bu kadının bir yalanını görecek ya yaptığı bir yanlışı görecek, bilmiyorum. Ama yaptığı bir şeyden kaynaklı, hatta bakın bağırmasını gördünüz mü? Bak ağzı açık bağırıyor böyle, bak çenesi öne doğru. Ben size şöyle çizeyim bak. Ağzı yapısı, bak şuradan saçları geliyor. Yani hatta sileyim, uzaktan baktığınızda siz de ne demek istediğimi çok net anlayacaksınız. Bakın gözleri, her şey olduğu gibi ortada yani. Ve bu kişi ona sırt dönüyor. Bakın eğer olmadıysa da zaten öbüründe 2 günlük bir süre vermiştim. Bu üçüncü kişinin araya fitnelik sokmasına bu sürenin biteceğini net olarak söyleyebilirim size. Adım adım, adım adım, adım adım. Hatta şöyle söyleyeyim, bu kişinin böyle yüzünün ortaya çıkmasının sebep bir erkek enerjisi. Onu da aslında mini bakımımızda bugün belirtmiştim size. Bir erkeğin böyle müdahil olmasıyla, çünkü hem erkek hem kadın üçüncü kişi enerjisi olarak çalıştırıyor da demiştim. Bu şurada bir dakika. Aa, dur. Heh. Şuradaki kadını görüyor musunuz? Bakın. Çok net görürsünüz. Şöyle ben birazcık daha yaklaştırayım. Heh. Bakın aynı Chucky gibi. Chucky gibi bakıyor. O kadar öfkeli, o kadar sinirli ki sanki istediğini elde edemedi. Aslında amacı kıskançlık da. Aslında amacı araya fitnelik sokmaktı. Çünkü bu üçüncü kişi enerjisiyle bağlantılı bak.
Armut gibi kalmış. Bak bakış açısını değiştirdiğinizde bak yüz kısmı buradan geliyor. Gördünüz mü? Şurada yüzünü çok net bir şekilde görebilirsiniz. Çene kısmı, ağız kısmı. Bakın ekrandan uzaklaşın. Hatta hiçbir şey göremiyorsanız sağ tarafınıza koyun kamerayı. Sağdan şöyle sol tarafa doğru baktığınızda çok net görebilirsiniz. Orta yaşlarda bir kadın olarak gösteriyor bu. Alnı çünkü hafiften açık gibi. Bakın hafiften şöyle yaptığımda saç figürü oturdu gözünüzün önünde. Hatta görenler de gördüm yazabilir. Ama bu kişiye ben çok güvenemedim açık konuşmak gerekirse. Çünkü kesinlikle enerjisi ara bozma enerjisi olarak gösterdi. Ama bizim alık akıllı, bizim şurada bir alık akıllımız var ya, Allah'tan kafasını erken kullanıyor, bir şeyleri fark ediyor ve ben ne yapıyorum gibisinden de bir uyarı veriyor. Bakın şuradaki erkek de çok öfkeli. Şu erkeği gördünüz mü? Bakın şu. Bak kaşları kalın bir erkek bu. Bu da orta yaşlarda bir erkek. Eğer evliyseniz böyle, bir dakika, Karadeniz dedin, Akdeniz'de oldu. Hadi bakalım. <laughs> Dün bir Duru Gölü paylaşmıştım. Hani Karadeniz bölgesinde kaybolan bir erkek gördüm diye. Hani böyle burnuma Duru Gölü'nden çok fazla nem kokusu geldiği için ben Karadeniz olarak hani bir değerlendirme yapmıştım. Yukarıdan Akdeniz diye yazmışlar. Sanırım haber gönderdiler gene. Onun için ufak bir bölüntü yaşadı kamera. Şimdi eğer bu evliyseniz eğer arkadaşlar, tamam mı? Kayınvalide kayınbaba faktörü de olabilir. Ya da böyle eltiyle işte şey de olabilir. Hani karşıdaki kişinin kardeşi de olabilir. Eğer öyle bir şey yoksa ailelerin istememesi veya onaylanmaması gibi de bir şey olabilir. Şimdi herkesin kendine göre bir niyet alması gerekiyor. Anladınız mı? Ya da yasak ilişki gibi bir şey olabilir. Bunu siz ne taraftan dinliyorsanız, yani olayınız neyse ona göre manifestleyeceksiniz. Onu da bilgisini de vereyim. Bakın siz tamam öyleyse ben çekiliyorum der gibi bir haliniz çıktı şurada. Bir dakika, şu an gösteremiyorum. Şöyle biraz sağa doğru kaydırayım. Şuradan ışık vuruyor ama ben size anlatacağım. Çünkü orada tam manifestik. Bakın siz arkanızı dönüyorsunuz. Şöyle bir kalemimizi alalım. Siz arkanızı dönüyorsunuz ama arkadan biri ya dur, bak bekle bir dinle der gibi bir hali var. Yani nasıl söyleyeyim, bakın. Sizinki böyle şey gibi çıktı. Böyle istemem yan cebime koy gibi. Çünkü şuradaki kadını öne sürüyorsunuz. Bak. Şu an elimden gözükmediğini farkındayım kızçelerim. Şöyle bir tık yukarı kaldırmam gerekiyor çünkü. Çok özür diliyorum.
Şu. Bak onu dinledin ya da onun aklıyla hareket ettin ya da onun yüzünden böyle oldu gibi bir gerginlik oluyor. Ama bir yüzleşme potasına giriyorsunuz. Ama net olarak söylüyorum, bak sizin toparlanmanız 28-29 net manifest yapabilirsiniz. Şöyle de ekran koyayım. Çünkü mini kolektifimizde de çıktı. Ve şu an niye bu kadar iddialı söylüyorum? Çünkü burada çok güzel bir sarılma var. Ve sizin arkanızda farklı bir kişi daha duruyor. Onu da söyleyeyim. Yani sanki o kişiye böyle hevesiniz kalmamış gibi bir durum. O kişiye karşı hani artık olmuyorsa ben de yoluma bakarım dediğiniz bir durum söz konusu. Tam bu noktada bu kişinin ortaya böyle bir hamleyle gelmesi gibi bir durum var. Ve sizin arafta kalmanız, iki arada bir derede kalmanız ya da iki kişi arasında kalmanız. Bakın duygu ve mantığınız arasında kalmanızdan bahsetmiyorum. Bir tercih kapısına gideceğinizden bahsediyorum. Siz bir tercih kapısına gidiyorsunuz. Yani olayların ya herro ya merro dediğiniz bir döngüye gireceğini işaret ediyor. Aslında burada da çok güzel şeyler var. Şeyin düşmesinden korkuyorum açık konuşmak gerekirse. Bu arada kalemle yapınca ikiye bölünmüyor fark ettiyseniz. Onu fark ettim. Artık şöyle direkt kalemle yapıyorum. Elle yaptığımda sıkıntı oluyordu. Şurada gördüğüm şey ne biliyor musunuz? Böyle Alaaddin'in sihirli lambası olur ya, onun gibi bir şey gibi çıktı. Sanki bir aydınlanma yaşanacak. Ama yine söylüyorum, sizde heves kalmamış. Sadece böyle gelsin, içimdekileri dökeyim. Böyle eteğimdeki taşları dökeyim. Ondan sonra ne hali varsa görsün. Bundan sonra o sürünsün der gibi bir haliniz var. Ama işler öyle olmayacak. Bu kişi gene alttan girecek, üstten çıkacak, sizi ikna edecek. Çünkü bağlantı noktası iki taraflı böyle çalışıyor. Öncesindeki konuşmanızda bir kavga, bir gerginlik olacak. Ama bu fırtına şey gibi, fırtınanın durulma öncesi gibi. Anlatabildim mi? Yani önce kavga edeceksiniz, daha sonra durulacaksınız. Burada ne diyoruz? Savaşmayın, sevişin konulu temamızdan önce savaşacaksınız, sonra koklaşacaksınız canlar. Çünkü burada net olarak kılıçlar çekilmiş. Sen haklısın, ben haklıyım, sen şurada haklısın, ben burada haklıyım der gibi bir haliniz var. Bu arada bir erkeğin açığını duyacaksınız. Altında da 5 rakamı çıktı. Onu söyleyeyim. Hani bu açının neyle alakalı olduğunu göstermez. Ama beşli bir vakitte bir erkeğin açığını duyma gibi bir olay söz konusu. Şöyle.
Şurası secde. Siz misiniz? Başkası bilmiyorum. Bakın çizdim de. Görüyor musunuz dua eden birisini? Önün iki kısmı da aydınlık. Bir duanız kabul oluyor. Hatta iki duanız kabul olacak sizin. Hatta şey bile olabilir bu. Ya keşke başka bir şey dileseymişim derler ya hani. Onun gibi bir şey de olabilir. Yani secdeye tam yatılırken böyle kabul olmuş iki tane dua enerjisi çıktı. Burada işte tam manifestlik bir kavuşma çıkıyor. Resmen şu önünü şey yaptım da dur bir dakika şöyle yaparsam. Şu manevi bağ arkadaşlar. Manevi bağın olduğu yerde. Bakın üçüncü kişilere ki net olarak söylüyorum sırt dönüyor. Çok net söylüyorum bunu. Artık ne olacaksa olsun modunda. Ama şöyle bir şey var. Siz döndürüp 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 önüne koyuyorsunuz. Yani pişirip pişirip öne koyma derler ya hani onun gibi. Bu kişi de artık hani ya kapatalım önümüze bakalım ya da ne olacaksa olsun moduna geçiyor. Ve şurada bir karşılıklı konuşma var. Karşınızda bir tane aile büyüğü gibi birisi var. Size böyle yol gösterecek ya da yaşı sizden bir tık büyük birisi de olabilir. Bakın şöyle yapmayın, böyle yapın, şöyle olur. Bakın yani size bir nasihat, bir yol gösterme gibi bir olay var burada. Bakın karşılıklı oturup konuşuyorsunuz. Net bir şekilde bir konuşma var. Onu söyleyeyim. Bakın net bir şekilde bir konuşma var. Ve sizin o noktadan sonra karar kısmı. Karar kısmı burada çok net çalışıyor ve ayın yine söylüyorum 28-29'una kadar net bir karar verme aşamasına giriyorsunuz. Şöyle yapalım. Şuradaki ne olduğunu tam çözemedim. Şu açıdan baktığımda iki kişiyi ayıran bir kadın gibi duruyor. Sol tarafından bakın bu kısımdan baktığımda da size ya şunu seç ya şunu seç diye akıl veren bir kadın olarak görüyorum ben bunu. Nereden baktığınıza bağlı. Şurada gözüme bir şey ilişti sağ tarafta. Anlatıp anlatmayacağım bilmiyorum. Bilmiyorum sizin de gözünüzde şu an iyileşiyor mu? Pis pis bakışıyoruz şu an. Pis pis bakışıyorsak gel bakışalım o zaman. Şeytanınız bol olsun. Al. Bak. Yani saç hatta bak tarif de edeyim yani. Demin sanırım ekran gözüktü. Artık orayı görmemezlikten gelin kızlar. Yapacak bir şey yok. Orayı kesemem çünkü şu anda. Burası mıydı? Ya ben gördüğüm bir şeyi aynısını tekrar göremeyebiliyorum. Ha şura şura. Ha şu. Onu yakınlaştıracağım ben.
Bakın bu sizin tanıdığınız, bildiğiniz biri. Çok yakınlaştırdığım için böyle ama hiç sıkıntı değil. Saçları şöyle. Böyle göz hizasında falan olabilir. Bakın şu yüzün ifadesine bir bakar mısınız? Saçları kıvırcık, dalgalı veya kabarık olabilir bu kişi. Alnı açık birisi. İsminde veya soy isminde de hemen söylüyorum. M, H. Şöyle baktığımda E. Öbür tarafa çevirdiğimde U, Ü gibi bir harf olabilir. Bakın şuradan U, Ü gibi bir harf olabilir. Ve T. Yani bu bir kadın bu arada. İsminde veya soy isminde bu harflerden birisi olabilir bu kadın. Bakışları çok hoşlanmadım. Ekrandan geri durduğunuzda şeytan gibi bakışlarını görebilirsiniz. Bu kişinin gözünde bir problem olabilir ya da gözlük takıyor olabilir. Gözüyle alakalı uyarı veriyor. Siz bak ne kadar masum, bembeyaz çıkıyorsunuz burada. Ama bu kişi size şeytanlıkla yaklaşacak. Bu çevrenizden birisi, kesinlikle ve kesinlikle dikkat edin. Hatta bu kişinin de bir gerçek yüzünü görme gibi bir olayınız var. Normalde tabağı çok yorumlamak istemiyorum ama şöyle bir geriye doğru bir gidin. Bakın geriye doğru bir yaslanın. Şu anda videoyu durdurun. Ne görüyorsunuz? Bakın. Şunun rengini ben bir değiştireceğim. Siyah renk kullanmak istemiyorum ben bu tabloda. Bakın şimdi ben çizeceğim. Gözler. Bakın ben de geriye doğru gidiyorum. Gözler. Şu alın kısmı. Şu saç. Şurada ağız kısmı. Bakın. Çok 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 net. Bakın burnu. Tam hane içine oturmuş. Ama bu kişinin enerjisini ben hiç beğenmedim. İri yapılı biri. Kadın erkek çözemedim. Ama saçları bu kadar kısa. Ama kadınlar da bu kadar kısa kestirebiliyor şimdi. Saçları kısa birisi çünkü bu. Hani erkek ya da kadın diyemiyorum. Ama bilmiyorum, yaşı olgun bir kadın vibe'ı aldım niyeyse bu kişiden. Böyle saçlarını kısa kestirmiş ya da işte hani tesettürlü gezenler hani saçları çok rahatsız etmesin diye hani yaşı ilerledikçe böyle saçlarını kısa falan kestiriyorlar ya türbanın altında. O tarzda da bir şey olabilir. Ya da türbanlı birisi de olabilir, bilmiyorum ama ben bu kişiden kadın vibe'ı aldım. Bak şimdi bu erkek, bu da kadın. Bu kadından bu iki kişiye yapılmış bir işlem enerjisi çalıştırıyor. Bakın bunu manifest demiyorsunuz arkadaşlar. Siz sizin işinize yarayacak şeyi olmuş gibi düşünüyorsunuz. Ben sadece falımızda, genel niyetimizde, kolektifimizde çıktığı için böyle aralarda bu toplara giriyorum. Hani söylüyorum. Şu erkek, şu kadın Kadın farkında ya da kadın tarafından bağlantılı birisi de olabilir. Bilmiyorum. Ama bakın şöyle rengi hemen değiştiriyorum. Şöyle bir mor renk alayım. Şura ne biliyor musunuz? Arapça. Hatta şu bağlantıdan eski Türkçe yazıları geliyor. Bak şurada kadın var. Böyle değil. Bir de şuradan geliyor. Yani bu kişinin böyle yüzü hani artık buna müsait. Yani bu tablo bana çok net anlatıyor. Ben normalde fincanı tabağı yorumlamayacaktım ama bu silüet çok dikkatimi çektiği için hani niyeyse yorumlamak istedim. Hatta bu kadın evli de olabilir. Evli bekar bilmiyorum ama arkasında açık tenlerde bir erkek silüeti var. Onu da belirteyim. Belki buradan daha net bir kopya vermiş olurum. Canlar aldım kabul ettim dengesini unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Abonelerime ve takipçilerime özel bir açılımdı bu. Güzel çıktı falımız. Hani şu kadına ve kahvede hani fincanda baktığımız kadına lütfen dikkat edin. Sizin çevrenizden biri. O kişiye çok sırrınızı vermeyin. Çok evinize almayın. Ben dikkat etmeniz açısından bunu söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.